Hoş geldin. Eğer sen de bizim gibi küresel ısınmayı durdurmak istiyorsan doğru yerdesin.
Biz, 17 küresel hedefi de kapsayan, özellikle erişilebilir ve temiz enerji, sağlıklı ve kaliteli yaşam, sürdürülebilir şehir ve toplumlara erişebilmek için çok çalışıyoruz.
Biz, sudaki ve karadaki yaşamı koruyan eko-inovatif ürünümüzle iklim eylemleri hedeflerine ulaşmak için çaba sarf ediyoruz.
Aynı zamanda ekolojik dengenin bozulmasını duyarsız kalamayan genç girişimciler olarak yaptığımız bu sistem ile fiyat performans açısından en iyisini üretmeyi hedefliyoruz.
Misyonumuz ürünümüzü bizler gibi ekolojik dengeyi sağlama ihtiyacına ortak olmak isteyen şirketlere satmak, vizyonumuz ise atmosferik dengeyi olması gereken düzeye taşıyarak dünyamıza ve gelecek nesillere daha yaşanılabilir hayatlar vermektir.
Bu yolda Genç Başarı Eğitim Vakfı ile çalışmaktan onur duyarız ve umuyoruz ki siz de dünyayı değiştirme, iyileştirme yolundaki çabalarımıza ortak olmak ve bu girişimimizde bizim arkamızda durmak istersiniz.
Ecoriendo şirketi olarak ilkelerimizden biri olan hava kirliliğinin önüne geçilmesi konusunda projelerimizin ve üreteceğimiz diğer ürünlerin oluşturulmasında bize destek olmak istiyorsanız
Bizi arkadaşlarınızla paylaşabilir ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımız olan Instagram, Twitter ve Facebook'tan takip edebilirsiniz.
Bir filtre, bir nefes ile ilgili merak ettiğiniz daha fazla şey için yorumlara yazabilir veya bize Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.